Esra Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Servisimizin birden fazla deneyimlemesini yaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, konuyla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Daha önce de geldim. Ee, iki defa araç bakımı için, ufak bir tamirat için. Ee, memnun kaldığım için oğlumun aracını getirdik. Ee, bina komşularımdan gelenler var. Ee, arkadaşlarımız gerçekten ilgili yardımcılar. Ellerinden geldiği kadar çabuk problemleri çözmeye çalışıyorlar. Sağ olsunlar. Ee, bütün arkadaşlar e, destek veriyorlar. O yüzden memnunum ve tavsiye ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Servisimizin temizliği peki? Sizce diğer servislerle karşılaştırma yaparsanız bir bayan olarak ne düşünürsünüz?
Evet, e, gayet rahat tek bayanlarda e, gelip hem bekleyebilir, e, hiçbir problem yaşamazlar. E, bu konuda sıkıntı yaşamayacaklarına garanti veriyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.